Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hardcore 1. sezon 3. bölüme hoş geldiniz. Arkadaşlar yakında artık elmas oyuncu gelecek. Hatta yarınki videomuz net bir şekilde elmas oyuncu gelsin, yorumlara yazın. Eğer evet yazarsanız gelir. Hayır yazarsanız gelmez. Bu bölümde ben neydi? İki bölüm olarak çekeceğim. Şu an bir tane atacağım. İkisini aynı anda atacağım. 4 ile 3. sezonu. Tabii ben şu an ilk 3'ü atacağım. Yani 3. bölümde şu anlık maden yapacağız. 4. bölümde gelişeceğiz falan. Bu bölümde full madene duracağız ne yazık ki. Biliyorsunuz biraz ona elmas falan lazım. Ama bir zıplamasa, bir bug olmasa hızlıca ineceğiz. Tamam, burada kömürümüz vardı. Hiç sıkıntı değil. Tamam abicim, ben direkt buradan ya Allah diye yardırıyorum. Ne? Elmas mı? Oha arkadaşlar, 3. bölümden elmas bulmayı başardık. Elmas. Bilmiyorum ki bu katlarda çıkıyor mu ama hiçbir fikrim yok ama ciddi anlamda çıktı. Yok. Oha. Oy, 9 mu? 9 tane güzel. Neden böyle çıktı? Yaramsal fikrim yok, böyle 4'te 4 olur ama. Neyse, biraz şöyle aşağı inelim. Sonra şerit madenciliğine devam edelim derken demir, nice nice nice. Ama şuraya bir blok koyalım, bu sefer olmasın. Az daha alta inek ve yapıp şurası böyle bir 10 olsun öyle. Tamam. Son bir katman daha inek ve şuradan da ben bir işaret madenciliği yapacağım, işaret. Umarım güzel bir şey buluruz.
Minecraft'ın sesi ne yazık ki açmıyorum. Öyle açarsam çok fazla gelir arkadaşlar. Ama ayarladığım zaman Minecraft'ın arkadan sesini de açarım belki az da olsa. Güzel demir. O altın geldi, güzel. Arkadaşlar sizin için şu an hasta hasta video çekiyorum. Bir yorumları geçmiş olsun alırım. Şöyle bakalım, 8 tane güzel. Bir tık da fazla uzun olmasın arkadaşlar. Arada bir video dakikasına bakayım. 4 dakikada güzel. 4 dakika olmuş. Şurası bir 55'i 7 geçe bitiririm arkadaşlar. Çünkü çok uzun oluyor bu sefer. Video editliğim zor oluyor. Neyse. Bu bölüm sıkıcı olabilir. Evet ama yani ben de sıkılıyorum sizin gibi. Ama mecburum arkadaşlar. Hiç elmas çıkmadı yani. Belki orada tüm şansımı kullandım. Belki de imkansız olayı başardım. Bir tık alta geldik ve demir nice. Redstone da var. Redstone şu an fazla işe ihtiyacım yok. Şu an fazla ihtiyacım yok ona. Ve şu an lav sesi geliyor bir tık. Ve kazmam gitti. Hay ben böyle bir şey.
Neyse ben hemen... Evet arkadaşlar bir tık hızlı çektim. Anlamadım nasıl olduysa, böyle hep shift bastım ama neyse. Güzel. İlk maden gününe göre bence <laughs> çok kötüyüm ya. Neyse. Bence güzel. 9 elmas bulduk. 20 demir bulduk. 8 tane de altın bulduk. Bir tane aslında gapple elma yapabiliriz ama şu an yapmayacağım. Ben aslında şu an eşyalarımı içeri taşıyabilirim yani arkadaşlar. Şunu ben taşıyayım hatta. Ya kazmam yok. Versene bir tane. Kömür mü yok kalmadı ya. Ya kömür de yoksa nasıl yapacağız arkadaşlar ya? Ver ya, ver ver ha ha. Şimdi kırarım. Ama ya şimdi bunlar dökülecek. Ya, ama ya mecbur miyim? Yapın yapın. Hadi bir tık iyi oldu. Şuna bak, hızlıca şey yapak. Neyse siz şöyle bilirim. Şey yok ya. Bekle şunu şöyle yapak. Zırh az nasıl yapılıyor mu? Neyse olmuyor büyük ihtimalle. Ya da ben bilmiyorum. Bilmiyorum. Neyse hadi şöyle bir inek kömür toplayak. İyi ki burası var ya, güzel. Bir tık bunu toplayak. Tamam yeter bence. Bir 7 tane yapak yeter. Ha, burada da varmış. Görmedim ki. Bu arada full ben bir eşya yapayım bence. Şunları ben bir bırakayım. Şu burada dursun elmasımız. Bunu mu bekleyeceğiz?
Oho, bunu da bekleyeceğiz de hepsinin pişmesini. Video bitecek arkadaşım. Kaç dakikadayız? Ha, daha dakikadayız. İsterseniz şu an çıkabilirsiniz ama eşya falan yapacağım. İsterseniz izleyin pişene kadar şeyini. Ama şimdi sıkıntı olur. Ya neyse ya, şu an izleyecekler için fazla vaktini çalmayayım. Hemen ben bir şu demirler olsun, hemen geliyorum o zaman. Hemen geldim. Hiç orayı bölmedim. Direkt 11 tane yaptım. Hiç hepsini beklemedim. Şöyle eşyaları yenileyip bitireceğim. Şöyle güzel bir şekilde full demir olduk. Bence ilk 3. bölümden de iyi geliştik. Full demir eşyalar falan olduk. Artık 5. 6. bölümde de elmas set çekeriz büyük ihtimalle. Ben öyle düşünüyorum ki maden ama çok uzun olacak işte ya. Ondan nefret ediyorum. Neyse o zaman görüşürüz hepinize.